Ve Bursa'ya gideceğiz şimdi. Film sahnelerini aratmayan bir hırsızlık yaşandı orada. Üç kadın hırsızlık için bir kuyumcuya girdi. Yanlarında on bir yaşında bir de çocuk vardı. O çocuğa hırsızlık yaptıran vicdansızlar kameralara bakın nasıl yakalandı.
Kılık değiştirdiler. Organize olarak kuyumcuya girdiler. Önce dükkanı, sonra da müşteriyi soydular. iki milyon liralık altını ve nakit parayı cebe attılar. Filmleri aratmayan hırsızlık olayı Bursa'da yaşandı. üç kadın şüpheli ve on bir yaşındaki bir çocuk gözlerine mahallelerinde bulunan kuyumcu dükkanını kestirdi. Bir ara sokakta kılık değiştirdiler ve dükkandan içeri girdiler. İki kadın kuyumcuyu oyaladı, altınlara bakmaya başladı. Bu sırada da yanlarında getirdikleri küçük kızı hırsızlığa alet ettiler. O kız eğilerek tezgahın arkasına geçti, altınlarla dolu dolaplara yaklaştı. Ardından çekmeceleri açtı. Altınları birer birer eteğine sakladı. Tam tamına iki milyon liralık altını zulaya attı. Bu esnada bilezik almak için gelen müşteri ise yanında taşıdığı toplu parayı kuyumcu tezgahına koydu. Bunu gören hırsızlar altınların peşini bıraktı, nakit paraya yöneldi. Hırsızlar müşteriyi de oyaladı. Kaşla göz arasında parayı da çalarak dükkandan ayrıldı. Bir süre sonra soyulduğunu fark eden kuyumcu ve müşteri ihbarda bulundu. Ekipler kılık değiştiren profesyonel hırsızların peşine düştü.